Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim Starbucks kurabiye. Dışı çıtır çıtır, içi bol çikolatalı ve cevizli harika bir tarif. Kış ayına da yakışacak bir tarif. Emin olun bu tarif evinizde vazgeçilmeziniz olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerekli malzemelerimiz oda ısısında 150 gram tereyağı veya margarin. Ben margarin kullandım. 2 adet yumurtamız var. Yumurtamızın sadece sarılarını kullanacağız. Beyazlarını kullanmıyoruz arkadaşlar. Diğer malzemelerimizi ilave etmeye devam ediyoruz. 1 çay bardağı pudra şekerimiz var. Onu da üzerine ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı suyumuz var. Suyu da ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tarçınımız. Tarçınımızı da ilave ediyoruz. Yarım paket kabartma tozu ve yarım paket vanilyamız var. İlave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Malzemeleri birbirine güzelce karışana kadar hamurumuzu yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu mutlaka deneyin, gerçekten evinizin vazgeçilmezi olacak. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Üzerine bir su bardağına yakın ince kıyılmış cevizimizi de ilave ettikten sonra hamurumuzu tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Bu tarifte 2 su bardağı un kullandım ben. Unumuzu kontrollü şekilde ilave ediyoruz. Arkadaşlar un miktarı kullandığınız una göre, elinizin sıcaklığına göre değişecektir. 2,5 su bardağı da gidebilir. Kontrollü ilave ederseniz eğer daha sağlıklı bir hamur elde edersiniz. Bakın hamurumuz bu şekilde ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. İçine 1 çay bardağı damla çikolatamız var. Onu da ilave ediyoruz. Ben hamuru yoğurduktan sonra böyle geniş bir kaba aldım ki içine çikolata damlalarını daha güzel alabilsin diye. Çikolata damlalarını hamurumuzun her yerine gelecek şekilde elimizle güzelce yediriyoruz. Dediğim gibi hamurumuzun kıvamı çok sert olmayacak arkadaşlar. Elimize yapışmayacak ama yumuşak bir kıvam olacak. Çikolata damlası hamurumun her yerine güzelce geçti. Şimdi hamurumuza şekil vermeye başlayabiliriz. Tezgahımızın üzerine streç filmi seriyoruz. Hamurumuzdan rulo yapıyoruz ve streç filmin üzerine yerleştiriyoruz. Hamurumuzu streç filme sarıyoruz. Her tarafına streç film gelecek şekilde serelim. Ben çok kalın yapmadım arkadaşlar. İsteğinize göre biraz daha kalın bir rulo da yapabilirsiniz. Bu kalınlık yeterli.
Streç filme güzelce sardığım hamurumu şimdi buzdolabına dinlenmeye alacağım arkadaşlar. 20 dakika kadar falan dinlendirmemiz yeterli olacaktır. Kontrol edin arkadaşlar. Kesme derecesine gelene kadar buzdolabında bekletin. Yani çok sert olmasına gerek yok. Bıçakla kesilebilecek düzeyde sertleşmesi yeterli. Hamurum gayet güzel sertleşti. 20 dakika durdu, yeterli oldu arkadaşlar. Streç filmden hamurumu çıkarıyorum. Bir bıçak yardımıyla hamurumuzu bir parmak kalınlığında keseceğiz. Çok fazla kalın kesmeyelim. Bu kurabiyenin özelliği yatsı ve ince olması. Zaten içinde çok az bir şey kabartma tozu olduğu için bir miktar da kabaracaktır. Keserken de yanlardan tutarak keserseniz eğer hamurunuzun dağılmasını engellemiş olursunuz. İçinde çikolata damla ve ceviz olduğu için keserken çikolata damlasına geldiği anda bıçak biraz hamuru dağılma olabilir. Alttan tutarak keserseniz eğer kesinlikle hamurunuz dağılmayacaktır. Bu büyüklük gayet yeterli. Çok da kibar oldu bu büyüklük çünkü biraz da kabaracağı için. Hamurumuzu bu şekilde ince şeritler halinde kesiyoruz. Tarçının kokusu pişerken evinizi saracak, emin olun çok güzel bir kokusu olacak. Tam kış ayına yakışan bir kurabiye, yazın ve kışın vazgeçemeyeceğiniz bir kurabiye olacak. Bizim evde çocuklar çok beğenerek tükettiler bu kurabiyeyi. Eminim sizinkiler de çok beğeneceklerdir. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hamurlarımın kesme işlemi bittikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum aralıklı şekilde. 180 derece önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Benim fırınımda 20 dakika kadar bir sürede pişti arkadaşlar. Siz kontrollü pişirin. Normalde 15 dakika da yeterli olabilir. Üzeri kızarana kadar fırında tutmanız yeterli olacaktır. Gayet güzel piştiler ve kurabiyelerimiz hazır. Servis aşamasına geçebiliriz. Hafif soğuduktan sonra kurabiyelerimizi servis tabağına alıyoruz arkadaşlar. Şu anda mutfağım harika tarçın koktu. Dediğim gibi benim çocuklarım çok beğenerek yediler arkadaşlar. Eminim sizinkiler de çok beğeneceklerdir. Mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Tarifimi deneyin arkadaşlar. Gönderimin altına yorum yaparlarsa çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini de açarsanız yeni yüklediğim videolar ekranınıza düşecektir. Yapan herkese afiyet olsun.
Umarım denersiniz. Sizin de hoşunuza gider ve mutfağınızda vazgeçilmez bir kurabiye olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.